Turkcell'le bağlan hayata.
Turkcell köy havasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler, Köy Havası'na hoş geldiniz. İlk olarak Nevşehir Bozca Köyü'ne doğru uzanacağız. Mustafa Muhtarımıza sohbetimizi gerçekleştirip o bölgeyi biraz daha tanımaya çalışacağız. Merhaba muhtarım, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bozca Köyü, doğru mu söylüyorum muhtarım? Bize biraz anlatır mısınız e, köyümüzü, o beldeyi, bölgeyi lütfen?
Evet, evet efendim. Evet, Avanos Bozcaköy.
Buyurun.
Ama kardeşim bizim burada e, hayvancılık ağırlıklı, süt sığırcılığı kooperatifimiz var. Tarımsal kalkınma kooperatifimiz var.
Peki tarım hiç var mı muhtarım? Tarımla uğraşan var mı bizim hane halkımız?
Tarım var, tarım var. Bizim burası arpa, buğday, yulaf, e, bağcılık ağırlıklı, üzüm.
Bağcılıkta ne var muhtarım? Ne yapıyoruz? Üzüm mü?
O siyah üzüm var, dimrit üzümü. Kaliteli bir üzüm bu. Biz ilaç falan vermediğimizden çok güzel bir üzüm var burada. Parmak üzümü, emir üzümü.
Peki muhtarım, ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu aktarayım sizlere. Önümüzdeki üç gün sıcak bir hava var bölgemizde. yirmi dokuz derece ilk gün, ikinci gün otuz derece, üçüncü günde otuz bir derece olacak. Sıcak bir hava bekliyor sizi bölgemizde bulunan vatandaşlarımızla. Peki çok çok teşekkür ediyorum.
Öyle bir rakam var.
Sağ olun, bize bölgeyi anlattınız, köyünüzü anlattınız.
Ben teşekkür ettim kardeşim. İşiniz rast gelsin.
Sağ olun, sevgiler. Evet sevgili izleyiciler, şimdi Kastamonu'dayız. Kastamonu Memiş köyündeyiz. İlhan muhtarımıza sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
Memiş Mahallesi.
Merhaba muhtarım, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Merhaba, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun muhtarım, teşekkürler.
İyi yayınlar.
Çok sağ olun, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, muhtarım bize biraz köyümüzü, o bölgeyi anlatır mısınız?
İyi.
Ne yapıyoruz? Tarım, balıkçılık, hayvancılık yoksa başka bir geçim kaynağımız var mı?
Balıkçılık var, balıkçılık, hayvancılık yok. Hayvancılık yok. Balıkçılıkla uğraşan arkadaşlarımız var. Tarım, bağ bahçe işleriyle uğraşan, tarım da yok. Tarım da yok. E, zaten olsa da e, yaban hayvanlarından artık hiçbir şey yapılmıyor. Mahallemizi, köyümüzü ayılar bastı. Domuzlardan baş edemiyoruz. Bayağı bir yoğun bir şekilde.
Evet, maalesef bütün yapılan mahsul hepsine zarar veriyorlar ve bütün bir e, yılın, bütün bir senenin emeği bir anda bo- boşa gidiyor.
Kötü bir şekilde zarar veriyorlar. Zarar veriyorlar yani. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle bir fındık bahçesine girdiği zaman yani bir yıllık emeğini bir gecede mahvediyorlar. Yani bu kadar e, zarar veriyorlar. Yani ne yapacağız bilmiyoruz.
Kesinlikle biz de sizin aracınızla buradan yetkili mercileri bizler de duyuralım. Peki ben bir de bölgemizdeki üç günlük hava durumunu da aktarayım.
İnşallah.
Sizi orada nasıl bir hava bekliyorum? Ee, ilk gün yirmi dokuz derece sıcak bir hava var.
Efendim?
İkinci gün otuz bir derece. Üçüncü günde otuz derece böyle bir e, sıcaklık var.
Evet. Evet. Bayağı bir
Mevsim normallerinde diyebiliriz esasında sizler için de. Çok teşekkür ediyorum.
bakalım.
Bize o bölgeyi anlattınız. Ee, ağzınıza sağlık.
Yok estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Teşekkür.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sevgiler, sağlıcakla kalın.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sevgili izleyiciler, dört nokta beş G teknolojisiyle akıllı telefonlar artık hayatımızda çok daha fazla öneme sahip olacak. Bu yeni teknoloji ve hız sayesinde köyünüzden hiç çıkmadan tüm işlerinizi akıllı telefonlarınızla kolaylıkla gerçekleştirebileceksiniz.
Bakın akıllı telefonlar hayatımızı ne kadar kolaylaştırıyor. Muhtarlarımızla bu yayını akıllı telefonlarla gerçekleştirdik. Burada gördüğünüz resimler, videolar akıllı telefonlarla çekildi. İnternetle bize gönderildi. Köylerimizi tüm Türkiye izledi. Türkiye dört nokta beş G çağına girerken teknolojinin sağladığı bu imkanlardan sizler de yararlanın. Turkcell çiftçilerimizin cebine uygun, ödemesi kolay, süper akıllı telefon kampanyalar hazırlamış. İşte karşınızda Vestel Venus V üç elli yirmi. Türkiye'nin iki teknoloji devi Vestel ve Turkcell güçlerini birleştirip dört nokta beş G deneyimini yaşatmak adına sizlere yerli üretimin gücüyle iddialı akıllı bir telefon sunuyor. Vestel Venus tamamen yerli üretim akıllı bir telefon ve Türkiye'de üretiliyor. Üstelik fiyatı da kesenize çok uygun. Şimdi bu harika telefona ayda sadece on dokuz T L ödeyerek siz de sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz T L. Bu telefonla yapılacakları saymakla bitiremeyiz. Ne mi yapabiliyoruz? Gelin bu harika telefonun özelliklerine tek tek bakalım. Son model ve en teknolojik akıllı telefonlarla tarlada, kahvede, evinizde dilediğiniz gibi fotoğraflar çekebilir, videolar çekebilir, bu anları ölümsüzleştirebilirsiniz. sekiz megapiksel kamerasıyla her an cam gibi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Sanki cebinizde çok kaliteli bir fotoğraf makinesi taşıyorsunuz. Vestel Venüs'te uzun pil ömrü sayesinde şarjınız hemen bitmiyor. Böylece akıllı telefon keyfinizi uzun saatler devam edebiliyorsunuz. Yine bu akıllı telefonlar sayesinde köyümüzün günlük hava durumunu, hal fiyatlarını, en güncel tarım haberlerini anında öğrenebilirsiniz. Gelelim ödemesine. İşte bu dünyayı cebinize getiren bu akıllı telefona Turkcell'den şu anda ayda sadece on dokuz T L ödeyerek sahip olabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Ayda sadece ve sadece on dokuz liraya ve esnek ödeme seçenekleriyle alabileceksiniz. Turkcell üzerine düşeni yapmış. Bu fiyata bu harika telefon kampanyasını kaçırmamak ve ayda sadece on dokuz T L ödeyerek hemen akıllı bir telefona sahip olmak istiyorsanız en yakın Turkcell iletişim merkezine gidin ve telefonunuza bugünden çağ atlatın. Bir sonraki köy havasında görüşmek üzere.